Merhaba arkadaşlar, Kevlr kanalına hoş geldiniz. Bugün Metin iki Kehribar dördüncü bölümü çekeceğiz. Hilecilere son dördüncü bölümü çekeceğiz. Bu videoda S V'ye yeni başlayan birinin zorluklarını anlatmaya çalışıyorum. Bu seride de daha doğrusu S V'ye yeni başlayan birinin zorluklarını anlatmaya çalışıyorum. E, map'te donmalar, laglar yaşanıyor. Sizi geri atıyor. Map'te yürürken sizi geri atıyor ve gideceğiniz yere daha uzun sürede gidiyorsunuz. Slot bulamıyorsunuz gibi gibi problemler. Biz de bunlara çözüm olarak, yani binlerce çözüm yolu var. Ee, İnşallah birini uygularlar ve hileye çözüm bulamıyorlar ama hileci çözüm bulabilirler diye umut ediyoruz. Ee, bölüme hoş geldiniz, iyi seyirler.
Please, please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
This cut is fresh.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. If you can't say anything real nice, it's better not to talk at all, is my advice. Please, please, please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
This cut is fresh.
Please don't talk about me when I'm gone.
Arkadaşlar bölüm sonunda şöyle örümcek mızrağımız var. beş kritikli. Bunu artı basarak bitirelim. Artı beşe kadar basacağım, bırakacağım. Artı bir oldu. otuz sekiz elli iki kırk altı elli dört. Artı iki de bile değeri daha fazla. Artı üçe bastım geçti. dörde bastım geçti. beşe atacağım direkt. İnşallah yanmaz. Artı beş oldu. yetmiş seksen dört. Süper abi. Süper abi. beş kritikli. Bayağı önemli beş kritik olması. Şu kaplanımız da görevden gelmişti. Artı üç. Artı dört oldu. Artı beşe bırak. Başlayacağım, bırakacağım. Ve bastım geçti. Bunu da on sekiz olduğumuzda kullanırız. Şöyle kalkanımızı artı beş takalım. Demir plakamız artı beş. Yani belki kaplan plakayı kullanmam bile. Niye bastım ben de bilmiyorum. Şöyle güçlü bedenimiz de var. Bunu da düşürmüştük hatırlıyorsanız. Bambu derisi, bakır kolye falan filan var. Bunları da satacağım zaten. Pazar, ama pazar kurmam gerekiyor bunlar için. Öyle arkadaşlar. Ee, şunu da satacağım. Zehir var. Belki alan olabilir çünkü çöl açık. Neyse arkadaşlar, bu bölüm böyleydi. Ee, diğer bölümde görüşürüz. Like atmayı unutmayın.